İtalya ülkesini gezeceklerin öncelikli uğrak yerlerinden birisi, kesinlikle Milano olmalıdır. Milano'yu tüm yönleriyle hızlı ve akıcı olarak dolaşıp görmek mi istiyorsunuz? Bizimle birlikte bu belgeselde buluşun ve Milano gezisi için doğru karar verin diyoruz. Roma'dan sonra en büyük şehir Milano, İtalya'nın kuzeyindeki Lombardiya bölgesinin başkenti olup, dünya modasının merkezidir. Burada, sanat, tasarım, ticaret, moda ve gösterim dünyası bir aradadır. Devasa ölçekteki sanat galerileri, sanatla hiç tanışık olmayanları bile çok hızlı etkileyecek düzeydedir. Tarih ve modern dünyanın bir arada yaşanabileceği benzersiz güzellikteki Milano şehir merkezinde, dünyanın en büyük gotik mimari tarzına göre inşa edilmiş katedrali, Duomo di Milano mutlaka görülmeye değer. Dünyanın en eski alışveriş merkezlerinden biri olan Galleria Vittorio Emanuele II ve dünyanın en büyük tiyatrolarından biri olan La Scala anılarda fazlasıyla yer alacaktır. Şehrin tarihi yüzyıllar öncesine gidiyor. Milattan önce 3. yüzyılda, Romalılar buraya yerleşmiş, milattan sonra 4. yüzyıla gelindiğinde, Roma İmparatorluğu'nun başkenti olmuştu. Milano, Hristiyanlık tahakkümüne girdikten sonra, tuhaflık içeren harika güzellikte bazilikaların inşa edildiği yer olmuştur. Papalık ve papazlar halkı iliğine dek sömürerek devasa ölçekteki büyük katedral ve kiliseleri inşa etmişlerdir. Milano için, kiliseler ve bazilikalar merkezi de denebilir. Orta Çağ boyunca ünlü Visconti ve Sforza ailelerinin etkisinde kalan Milano, Rönesans'la, Yeni Atina olarak kabul görmüş antik bir şehirdir. İtalya, Orta Çağ boyunca ünlü Visconti ve Sforza ailelerinin etkisinde ve yönetiminde kalmış. Milattan sonra 1277 ila 1440 yılları arasında Milano yönetimde söz sahibi olan Visconti ailesi şehirde imar hareketleri başlatmıştır. Duomo Kilisesi bunlardan bir tanesidir. Milattan sonra 1440 ila 1535 yılları arasında da Milano ve Lombardiya'yı Sforza ailesi yönetmiş.
Castello Sforzesco, Kuzey İtalya'nın Milano kentinde bulunan bir orta çağ surudur. 15. yüzyılda Milano Dükü Francesco Sforza tarafından, 14. yüzyıldan kalma bir surun kalıntıları üzerine inşa edilmiştir. Daha sonra yenilenmiş ve genişletilmiştir. 16. ve 17. yüzyıllarda Avrupa'nın en büyük kalelerinden biriydi. Francesco Sforza tarafından inşa edilen ve Fortezza Kalesi olarak da bilinen Sforzesco Şatosu, 15. yüzyılda yönetim merkezi olmuş. Dört kenarlı heybetli bir kırmızı tuğla bloğundan oluşan kale, kare planlı 240 metre uzunluğunda dört kale duvarı tarafından sınırlanmaktadır. Kale duvarlarının kalınlığı yaklaşık 36 metredir. 1891 ila 1905'te Luca Beltrami tarafından kapsamlı bir şekilde yeniden inşa edilen bina, şimdi şehrin birçok müze ve sanat koleksiyonuna ev sahipliği yapıyor. Günümüzde, Antika Mobilya ve Ahşap Heykel Müzesi, Antik Çağ Sanatları Müzesi, Müzik Aletleri Müzesi ve Resim Galerisi gibi bölümlerde sergilenen çeşitli sanat koleksiyonlarını barındırmaktadır. Milano Orta Çağ yapılarının dış cepheleri olağanüstü güzellikte sanatsal tasarımla inşa edilmiştir. Caddelerde yürürken, çok sayıda Orta Çağ binalarının duvarlarındaki nişlerde veya arşitravlarda heykeller görmek mümkündür. Orta Çağ sanatçılarının hayal gücünün mermere ve taşa yansıması günümüze değin sağlam kalabilmiştir. Milano duvar ve sokak heykelleri, sanatsal güzellikleriyle, göze hitap ederek terapi etkisi yaratıyor. Michelangelo'nun yarım kalan son yapıtı Rondanini Pieta'sı da buradadır. Son nefesine kadar taşa hükmeden İtalyan Rönesansı'nın önemli ismi Michelangelo'nun tamamlanmamış olmasına rağmen, en kırılgan ve en şiirsel heykel çalışmasıdır. Figürlerden hangisinin diğerini desteklediğini anlamak çok mümkün değildir. Bedensel sarılmadan çok, tinsel bütünlüğün izlendiği taş heykelde, İsa'nın yeniden doğuşunu göstermek istercesine Meryem'in bedeninde İsa büstünü şekillendirmiştir. Sanatçı, İsa'yı annesini sırtında taşıyormuş duygusu uyandıracak biçiminde tasarlamıştır. Ana ve oğul arasındaki ilişkinin, hüzün dolu yoğunluğunun izleyicide uyandırdığı sevgi ve merhamet hissi, birçok eleştirmen tarafından heykelin bitmemiş olarak yorumlanmasına neden olmuştur.
İnsanlık tarihinin en önemli dahilerinden biri olan Leonardo da Vinci'nin Son Akşam Yemeği freski de Milano'da. Yağlı boya bir tablo olması kuvvetle muhtemel bu ünlü fresk, Milano'daki Santa Maria del Grazie Kilisesi'nin yemekhanesinin tüm bir duvarını süsleyen dev bir yağlı boya tablo görünümündedir. Hristiyanlık inancına göre bu fresk, İsa'nın çarmıha gerilmeden önce 12 havarisiyle yediği son akşam yemeğini betimlemektedir. Dünyanın en önemli fresklerden biri de İstanbul Kariye Müzesi duvarları ve tavanlarındadır. Bu fresklerle, adeta fotoroman gibi, İsa ve Meryem'in hayatları anlatılmıştır. İkinci Dünya Savaşı'nda ağır bombardımana uğrayan kent, enkaz haline gelmiş olmasına rağmen, İtalyanların başarılı restorasyon çalışmalarından sonra günümüzdeki muhteşem haline kavuşmuş. Milano Orta Çağ yapılarının güzelliği ve harika mühendisliği baş döndürecek niteliktedir. Piazza Mercanti, Milano'nun en güzel pitoresk meydanlarından biri olup, Milano'da Duomo'nun çok yakınındadır. Plaza, Orta Çağ boyunca, şehrin ticaret ve hükümet merkeziydi. Günümüzde aynı role sahip olmasa da, yine de bir dizi olağan dışı binaya ev sahipliği yapan büyüleyici bir ortaçağ bölgesidir. Milano günümüzde Orta Çağ'ın temsilcisidir. Piazza Mercanti, barındırdığı eşsiz binalar sayesinde otantik bir Orta Çağ atmosferini halen korumaya devam ediyor. Binalar günümüze değin bozulmadan kalmıştır. Milano'da Duomo'nun çok yakınında bulunan pitoresk bir meydan, Orta Çağ boyunca, Plaza şehrin ticaret ve hükümet merkezi olmuştu. Palazzo della Ragione, 1233 yılında şehrin adalet mahkemelerine ev sahipliği yapmak için açılan muhteşem bir kırmızı tuğlalı binadır. Şehrin pazarı, binanın etkileyici sundurmalarının altında bulunuyordu. Loggia degli Ossi, son derece çarpıcı güzellikte ortaçağ yapısıdır, heykeller ve armalarla süslenmiş büyük açık kemerlere sahiptir. Şehrin adli ve noterlik faaliyetlerinin gerçekleştiği yerdi. Palazzo del Scuole Palatine, Orta Çağ boyunca, çok etkileyici bir yapı olarak, Milano'nun en önemli yüksekokulu haline geldi. Birçok ünlü Milanolu burada okula gitti.
Casa dei Panigarola, gotik tarzdaki güzel bina noter merkezi olarak hizmet vermiştir. Revakları nedeniyle özellikle etkileyicidir. Şimdi bir restoran olarak hizmet sunuyor. Palazzo dei Giureconsulti, Palazzo della Ragione'nin önünde yer almaktadır. Ticaret odasına ev sahipliği yapıyordu. Kulenin saati, uzun yıllar boyunca Milano'nun çalışma saatlerini işaretlemek için kullanıldı. Milano'ya olası gezilerinizde Orta Çağ tarihine gerçek bir yolculuk yapmanız mümkün. Galleria Vittorio Emanuele II, zamanla, Il Salotto di Milano, yani Milano'nun oturma odası olarak adlandırılmış. 19. yüzyıldan kalma zarif bir alışveriş pasajıdır. Milano'daki en lüks butiklerden bazılarına ev sahipliği yapmaktadır. 1865 ila 1877 yılları arasında inşa edilen yapı, üzeri cam ve demir kubbe ile örtülmüş Latin haçı şeklinde iki kemerden oluşuyor. Galleria, Milano'daki iki ana anıt arasında yer almaktadır. Il Duomo ve Teatro alla Scala, bu muhteşem alışveriş pasajı Milano'nun en ilginç yerlerinden biridir. Galleria Vittorio Emanuele II, Prada, Gucci ve Louis Vuitton gibi markaların yanı sıra, diğer üst düzey butikleri de içeriyor. Ayrıca, 1867'de kurulan Cafe Biffi gibi Milano'nun en eski kuruluşlarından bazıları da dahil olmak üzere, çok sayıda iyi dekore edilmiş restorana ev sahipliği yapmaktadır. Şaşırtıcı bir şekilde, ziyaretçiler galeride bir McDonald's da bulabilirler. Bununla birlikte, fast food restoranı, diğer kuruluşlarla uyum sağlamak için siyah sütunlar ve altın dekorasyonla güzel bir şekilde dekore edilmiştir. Bu çarpıcı binanın atmosferinin ve zarafetinin tadını çıkarırken oturmak ve ucuz bir içki içmek için konforlu bir terasa sahiptir. Galeriler gezilirken, merkezi kubbe, Asya, Afrika, Avrupa ve Amerika kıtalarını temsil eden çarpıcı bir mozaiğe sahip olduğu fark edilecektir. Merkezi kubbenin altında, İtalya'nın en önemli şehirlerinden bazılarını temsil eden Savoy arması ve çeşitli hayvanların bulunduğu bir mozaik var. Bir efsaneye göre, ziyaretçiler ve yerliler sağ ayaklarıyla boğaya basarlarsa ve gözleri kapalıyken 360 derece dönerlerse iyi şanslar elde edecekleri safsata inancı var. 31 Aralık gece yarısı boğaya basıldığında ise, bir yıl boyunca şanslı olunacağına inanılıyor.
Milano'da renkli ve nostaljik tramvaylar aralıksız işliyor. Şehri boydan boya dolaşarak, Ortaçağ bazilikalarını gezmek mümkündür. Ortaçağ ve modern yapıların arasındaki en ucuz gezi, yine bu tramvaylarla olanaklıdır. La Scala veya İtalyanca Teatro alla Scala, dünyanın en ünlü opera binalarından biridir. Sade ve zarif dış görünüşü, onu ilk kez ziyaret edenleri şaşırtmaktan asla geri kalmaz. Avusturya Este Arşidükü Ferdinand, 1776'da, bir yangın, önceki tiyatroyu yaktığında, yeni bir dükalık tiyatrosunun inşasını emretti. Opera binası, Santa Maria alla Scala Kilisesi'nin eski yerinin bulunduğu yere inşa edildi. Aynı dönemin diğer tiyatroları gibi, La Scala'da, ilk yıllarında bir kumarhaneye ev sahipliği yaptı. 1943'te, İkinci Dünya Savaşı sırasında, tiyatro, bombalama nedeniyle ağır hasar gördü. 3 yıl sonra yeniden inşa edildi. 2002 yılında, opera binası yenilenirken 2 yıl boyunca kapatıldı ve Kasım 2004'te, tiyatro, 1778'de açıldığında, sahnelenen aynı opera olan Antonio Salieri'nin Europa Riconosciuta'sının açılış performansıyla açıldı. Othello, Verdi'nin Nabucco'su ve Giacomo Puccini'nin Madame Butterfly'ı gibi birçok ünlü opera, ilk kez La Scala'da sahnelendi. Besteci Giuseppe Verdi, ilk yıllarında eserlerinin Teatro alla Scala'da temsil edilmesini istemedi. Çünkü orkestranın bestelerini değiştirdiğine ikna oldu. Ancak çok sonradan, opera binası ile çok yakın bir ilişki kurdu. Tiyatro Müzesi, opera ve tiyatro dünyasıyla ilgili geniş bir resim, büst, kostüm ve diğer birçok nesne koleksiyonuna sahiptir. Buraya bir gezi, tiyatronun zarif ve seyrek dekore edilmiş bir salon olan büyük fuayesini keşfetmeyi içerir. Ardından, yüksek sosyetenin La Scala'da gerçekleştirilen çeşitli opera ve balelerden keyif aldığı ve çok hoşlandığı kırmızı saten kaplı küçük loca koltuklarına kısa bir oturumla güzel anlar yaşanır. Muazzam oditoryum ahşaptan yapılmıştır. Altın renkli sıvalarla süslenmiş kırmızı kadife ile kaplanmış. Sahne, 383 ampullü devasa bir Bohemya kristal avize ile aydınlatılıyor.
Tiyatro Müzesi turu son derece ilginç, çünkü La Scala'nın kutular gibi yasak olan kısımlarını görülecek. Teatro alla Scala ziyaret edilecekse, bunu yalnızca operalarından veya balelerinden birinden bilet satın alınarak veya tiyatro müzesi ziyaret edilerek yapılabilir. Tiyatro ve Galleria Vittorio Manuel II arasında, merkezinde büyük bir Leonardo da Vinci heykelinin bulunduğu hareketli bir meydan olan Piazza della Scala bulunmaktadır. Burada güzel yeşilliklerle çevrili banklarda dinlenmek ve çevreyi seyretmek çok keyif vericidir. San Maurizio al Monastero Maggiore Kilisesi, Milano'daki en önemli cemaat olan Benedictines Manastırı'nın bir parçası olarak tasarlandı. Kilise şu anda şehirdeki en iyi korunmuş kiliselerden biridir. Manastır, Milano Arkeoloji Müzesi'ne ev sahipliği yapmaktadır. Kilisenin sade dış cephesi muhteşem bir iç mekanı gizler. Duvarlar, güzel bir şekilde iyi korunmuş 16. yüzyıl freskleriyle kaplıdır. İçeride en iyi saklanan sırlarından biri keşfedilebilir. Tapınak merkezi bir duvarla ikiye bölünmüştür. Milano'nun vatandaşları, girişe yakın bir yerde otururlardı ve diğer kısım rahibeler içindi. Rahibelerin oturma alanında, yaşına rağmen günümüzde bile çalışan 1554'ten kalma etkileyici ve borulardan üretilmiş bir org var. Kiliseler her zaman halkın beyninin yıkandığı yerler olmuştur. Hristiyan din adamları halkın sırtından geçinerek sürekli lüks ve şatafat içinde yaşamışlar. San Maurizio al Monastero Maggiore, çok özel bir tapınaktır. Merkezi bölmesi ve kilisenin duvarlarındaki devasa freskler sayesinde, Milano'nun en sıra dışı ve özel dini tapınaklarından biridir. Yeterli zamanı olanlar, Milano Arkeoloji Müzesi'ne ev sahipliği yapan manastırın geri kalan tesislerini ziyaret edebilirler. Biraz acımasız bir ziyaret gibi görünse de, Cimitero Monumental, önemli sanatsal değere sahip çok sayıda mezarı olan gerçek bir açık hava müzesidir.
Milano'nun muazzam Cimitero Monumental, yani anıtsal mezarlığı, çok sayıda güzel dekore edilmiş mezarı ile son derece ünlüdür. Türbeler, o kadar abartılı ve orijinaldir ki, 19. yüzyıldan günümüze kadar gerçek sanat eserleri ile bir açık hava müzesi olarak kabul görüyor. Bir açık hava müzesi konumundaki Cimitero, 1866'da Milano'da dağıtılan birkaç küçük ve sağlıksız mezarlığı birleştirmek için kuruldu. 250 bin metrekarenin üzerinde bir alana sahip olan mezarlık, İtalyan heykelleri, Yunan tapınakları, dikili taşlar ve hatta Trajan sütununun küçük bir versiyonundan oluşan geniş bir koleksiyona sahiptir. Ana girişten içeri girildiğinde, İtalya'nın en ünlü yüzlerce mimarının, sporcunun, aktörünün, gazetecisinin, müzisyeninin ve daha pek çoğunun gömülü olduğu bir tür onur listesi görülecek. En etkileyici mezarlardan bazıları arasında Bernocchi ailesine ait İsa'nın yaşamını ve ölümünü temsil eden beyaz yontulmuş bir kule, Bruni ailesi için inşa edilmiş ilginç bir piramit ve son akşam yemeğini temsil eden birkaç heykel yer alıyor. Milano'daki en büyük ikinci mezarlıktır. Bir Yahudi bölümü ve Katolik olmayan ailelerin diğer mezarlarını içerir. Ana girişin solunda mezarlığın gelişimini gösteren bir fotoğraf sergisi var. Serginin sonuna gelindiğinde 1920'lerde yapılmış iki elektrikli cenaze arabasıyla karşılaşılır. Dudak uçuklatan Cimitero Monumental, Milano'nun en etkileyici cazibe merkezlerinden biridir. Tipik kasvetli mezarlıktan uzak, her şekil ve boyutta dikkat çekici heykeller ve sanat eserleriyle dolu bir yer. Ana girişte ziyaretçiler, üzerinde en etkileyici mezarların işaretlendiği mezarlığın haritalarını bulabilirler. Ziyaretçi, tüm güzel türbeleri gördüğünden emin olmak için kesinlikle bir tane almaya değer. San Ambrogio Bazilikası, 387 yılında adını aldığı Aziz Ambrose tarafından kutsanmış ve 11. yüzyılda Lombard Romanesk tarzında restore edilerek, aynı Aziz'in adını almıştır. 11. yüzyılda, Lombard Romanesk tarzında yeniden inşa edildi. Bu tarzı benimseyen ilk kiliseydi ve sonuç olarak, gelecek yıllar boyunca, bu tür bir kilise için model oldu.
Bazilikanın dış cephesi çok orijinal ve merak uyandırıcı. Biri diğerinden daha uzun olan iki kırmızı tuğlalı çan kulesi ve neredeyse tüm kilise kadar büyük olan ve birkaç arkeolojik kalıntı içeren muazzam bir atriumu vardır. Bazilikanın iç kısmı, süslü yüksek kabartmalara sahip muhteşem bir, 4. yüzyıl lahiti olan Stilicho'nun kabrine ev sahipliği yapıyor. Bazilikanın mahzeninde üç azizin kalıntıları bulunur. Aziz Ambrose, Aziz Gervasus ve Aziz Protasus. Hepsi tepeden tırnağa zarif kıyafetler giymiş. Güney nefin sonunda, ilk bazilikadan önce inşa edilmiş bir şapel olan San Vittorio'nun hitabet yeri vardır. Site hala bir mezarlık iken, yerel şehit Aziz Vittorio'nun onuruna küçük bir yapı inşa edildi. Bazilikanın inşası sırasında yapı tapınağa eklenmiştir. Tuhaf bir tapınaktır. İkinci Dünya Savaşı sırasında ciddi şekilde hasar görmesine rağmen, bazilikanın çarpıcı dış ve iç mekanı güzel bir şekilde korunmuştur. Milano'da ziyaret edilecek en ilginç kiliselerden biridir. Arco della Paz, Zafer Takı ilk olarak 1807'de Napolyon'un zaferlerini anmak için inşa edilmiş olsa da, Milano Avusturya İmparatorluğu tarafından fethedildiğinde, İnşaat birkaç yıl kesintiye uğradı ve İtalya'nın birleşmesini kutlamak için 1838'de tamamlandı. Parco Sempione, Milano'nun merkezinde, turistlerin ve yerlilerin güneşli havalarda dinlenmek ve rahatlamak için geldikleri geniş yeşil alanlara sahip büyük, keyifli bir şehir parkıdır. Yaz aylarında, ağaçlar sadece peyzajlı alanlarda gölge sağladığı için park istenildiği kadar gölge sunmaz.